Herkese merhabalar efendim. Bu duvar saatine ben pil takmaktan bıktım. Dolayısıyla pil takıp çıkarmakla uğraşmamak için elime geçen eski şarjlı pilleri e, artı ve eksi uçlarını alarak ve paralel e, bağlayarak bunları e, şarjlı pilleri bununla taktım. E, ve bunun ucuna da efendim bir tane e, bakın şurada gördüğünüz gibi bir telefon e, şarjı buldum. Eski bir telefon şarjı beş volt yedi yüz miliamper. Şimdi bu şarjlılar zaten patlamayacaktır. Çünkü zaten bunlar tam şarj olmuyor eski pil olduğu için. Dolayısıyla bu bunu dolduracaktır. Elektrik kesildiğinde çalışacaktır. Evet, şimdi duvar saatimizi duvara taktık. Evet, fişi de takalım. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bakalım piller ısınmış mı? iki saat geçti. Isınma yok.